Cibo ile Jahre'ye laf atma deneyimi.
Ya Ahmet abi nerede? Şunu bir götünden siksin silsin oyunu ya. Bak bilmeyen adamla oynayınca nasıl oluyormuş.
Ya kanka o da yenerim falan dedi. Yenerim.
cyberrulztv yenemez ya falan diyor Age of 2 hakkında. Abi bir şey diyeyim mi? Cyber'ı var ya ısırırım tükürmem amına koyayım Age of'ta. O kadar aramızda
Mitoloji fena.
dağlar kadar fark var.
Ben Cyber'ı bak sana şöyle söyleyeyim. Asker basmadan yenerim İspanyol'la.
Terbiyesiz adamlarsınız. İkiniz de terbiyesiz, saygısız adamlardan başka hiç Terbiyesiz,
Ben şöyle söyleyeyim. Cyber'ın 4 kişilik ekibi tek başıma yenerim.
6 yendi.
Abi izledim, yemin ederim izledim. Harbi yenerim. Oğlum adam 3. çağ 45. dakikada atlıyor amına koyayım.
Abi Gogo Feudal Age'i son çağ sanıyor. Yani.
Arkadaşlarım hakkında bir şeyler söylüyorlar, delireceğim şimdi.
Bunu şey de Cyber da kabul etti.
Cyber'ı sevdim ya, severim
Şey dedi. Abi dedi ben biraz çalışayım ona göre bakarız amına koyayım.
Ahmet abiden sana klip gelmiş, attım yayın chatine.
Ya oğlum bak adama niye gidip ispiyonladınız? Ne güzel yalan yanlış atar yapıyorduk ya.
cyberrulztv yenemez ya falan diyor Age of 2 hakkında. Abi bir şey diyeyim mi? Cyber'ı var ya ısırırım tükürmem amına koyayım.
Ben Cyber'ı bak sana şöyle söyleyeyim. Asker basmadan yenerim İspanyol'la.
Oha.
Ya dayı amına koyayım. Valla Türkleri alırım o Fatih toplarıyla
Bir dakika ya bunlar dayı bunların sikilesi gelmiş.
Dayı şu an sen sunar mısın? Benle atsın ne olur.
Şu an şu an.
Ne olur dayı.
Geldi mi askersiz ne yapacaksın?
Ben asker basmayacağım. Kursana.
Ne yapacaksın askersiz?
Oğlum Türk topu diyor bu top mop basabileceğini zannediyor dayı.
Dayı, ben İspanyol istiyorum. Bana bir maç ayarla.
Şu an vs.
100 sabına.
100 sabına.
Hava atmak gibi olmasın ama.
Giriyorum.
Cyber.
53 saat diyorum.
Jaharya
Alo.
Evet.
Efendim?
Jaharya tarafında savaş ilan edildi. Haberin olsun.
Ne savaşı hocam?
Diyorlar ki Age of Empires'ta bu amına koyayım madem olacak böyle bir şey. Kanka ekipler kurulsun, gruplar kurulsun, hadi başlayalım.
Kanka ben kimse duymuyor diye yalan söylemiştim.
Abi diyor ki kardeşim grubu kurun başlatalım diyor yavaştan.
Selamünaleyküm.
Diyor. Yoksa bana diyor. Okey misin?
Abi yok değilim sağ ol.
Ya şeydeyiz ki DC'deyiz, gelsene direkt.
3 sabına ya.
Sikeyim bizi gene sikecekler ya.
100 sab ne amına koyayım? Alo.
It's coming.
Aleyküm aleyküm selam. Abi ben yemin ederim. Oğlum ateist adamın yanına selamünaleyküm aleyküm selam diye gitmişim. Tabi yener amına koyayım ya. Kimse duymuyor diye.
Geri vitesi alırken de sizin şurada küçük bir mandalınız var.
Abi I swear you.
Listen, No, listen, listen, listen.
I swear you. Okay.
Here's the deal. Here's the deal.
Anlaşma bu.
I'm listening.
So how many people in your team play the game?
Senin takımında diyor kaç kişi var diyor.
Bro I understand zaten bak.
Five people. It's me, And Dayı against five of you. Or you can do a one-on-one against Dayı. Dayı doesn't use any military units, only villagers.
Bak Ahmet abi bunu yazarak yollasaydı hiçbir sikim anlamazdım. Ama anlatınca anlıyorum. Ben de dinleme İngilizcesi, dinle İngilizce var. Dinleme İngilizcesi.
Diyor ki tek başına gelse sizin diyor takımın diyor kolunu götünden siker diyor kanka.
Şey,
You against Dayı. One on one. Dayı uses only villagers.
Onunla startlayın diyor, 1v1 diyor.
No, no, no.
Only villagers.
Ya ben burada şey demek istiyorum. Eğer beni sadece köylüyle yenerse rezil oluruz. İkiniz beraber topluca yenin. Beat me only villagers.
Yeah.
I'm cry tonight. Fena.
That's what's gonna happen anyways.
I
It's impossible, you know. It's impossible without any military units.
It's impossible. You just said it yourself. It's impossible to play against.
If he say it is impossible.
Orada ne demek istedin abi?
What about
Bir bildiği vardır. Ateş olmayan yerden körük çıkmaz. Demek istedim.
You five against us two? Me and Dayı against your whole team. Five against two. Yeah?
Okay.
Yeah?
Yeah.
Yeah?
Let's go.
You ready? Let's go.
Let's go.
Yeah? Okay.
Tamam.
I'm down.
Ama abi not 100 sub ha.
Okay.
It's too much. Five.
Okay, 20, 20 subs.
20, 20.
Ulan 5'i de atmadık. Şşş.
Oğlum.
20 subs. 10 subs.
Six.
Bro, I know how much money you make. Bro, don't make me speak. Huh? Don't make me speak. Huh?
Abi, abi, before the case opening, before the case opening ya.
Yeah? Okay, no gifts. No subs.
Yeah.
We just want to
He tamam oğlum, no gift no sub demişiz. Yoksa ben sözümde dururdum.
You guys have no idea what you're talking about.
Yeah, we don't have any idea.
Dayı and me against your five guys. Let's go.
Okay. Okay. Çocuklar.
Alo.
Bakın.
Ben seni tanımıyorum.
Onurumuzla, gururumuzla, haysiyetimizle yenilip siktir olup gidiyoruz.
Aynen öyle.
Beyler, beyler bir şey söyle. Bir dakika, bir dakika. Beni dinleyin arkadaşlar. Beni dinleyin. Bizim üzerimizde bir yük yok. Çünkü kimse bize inanmıyor. Yapamazsak ne olacak? Diyecekler ki zaten yapamayacaklardı. He, yapamazsak ne olacak? Diyecekler ki zaten yapamazlardı.
Mimiklerle senin Uyum amına koyayım.
Anladın mı?
Ya yaparsak?
Öyle bir ihtimal yok kanka. Zeyno sen bizim <laughs> tedarik zincirimizsin. Ta senle ben erken asker basanlar olacağız. Teddy, Gogo siz de savunma odaklı.
Dostum ben yokum.
Tamam.
Bunu anla.
Ne savunma odaklısı? Orospu çocuğu.
Feudal Age'e geçemedi.
Tarla yapmışım bana.
Hala taşı taşa vurup ateş yakmaya çalışıyordu. Bu adamla biz nasıl savaşacağız ki?
Şey söyleyeceğim. Önümüzdeki hafta Ahmet abinin şansı yok.
Ederim. O tavuğun altı yağ deposu bak.
Orospu evladıyım, çok güzel görünüyor.
Abi bayağı iyi gözüküyor.
Abi bayağı iyi.
Kanka biz trainingi yanlış atmışız ama. <laughs> Demek ki maç öncesi böyle fotoğraflara bakıp yorum yapmak lazımmış. Öğrendik. Öğrendik. Bilgi çıkardım derim.
Bayağı iyi gözüküyor da.
Abi bayağı iyi.
Anılcan.
Hı.
Gel aniden arka girelim, Ahmet abi falan yazarsa dese cevap verme, okumayalım.
Profesör Doktor Vedat Topuz bunlardan mı?
11.
Siktir git, gireceğim oyuna, siktir git.
Dayı Gogo iyi.
Gogo
Gogo senin ayarında.
Zaten. Biliyor adam, bir şeyleri görüyor amına koyayım.
Kimle karıştırdı acaba?
Adam görüyor.
Ulan Gogo, Ulan Gogo dün öğrendi dördüncü kaynağın taş diye bir kaynak olduğunu.
3 yayın serim var daha geçen gün öğrettiler bana.
Abi dayı Gogo iyi diyor, benim için tanımıyor ananı sikeyim, rahat olun ben de. Bana oynayacaklar, bana oynayacaklar.
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Oğlum siz hepiniz niye Franksınız?
Yarra yedik ya.
Ben Frank
Başladı. Franklar, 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 Franklar.
Ay ananı sikeyim, çok heyecanlı kanka, nasıl sikecekler acaba?
Abi mavi buldum, mavi buldum. Mavi Ceren kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Ama Ahmet abi twerk mi yaptı bizde oynarken?
Hayır oğlum, o önceki.
Nasıl dans ediyor?
Bildiğin adam çarkı açtı böyle ellerini koydu.
Ne yapacak? Yarrak dedi. Gidip kendisi kazmayla altına mı vuracak amına koyayım?
Abi adam zevk almaya bakıyor ya.
Dalga geçiyorlar ya.
Yok ya. Allah Allah.
Beyler bir şey diyeceğim. Ahmet abi bana en yakın bölgede, o yüzden ben taşınıyorum.
Hayır.
Game speed changed mi?
Oğlum dokunmasınlar Game Speed'e.
Zeyno sen bir şey değiştiriyormuşsun. Yapma diyor chat.
Onun acaba mute tuşu falan mıydı o?
Zeki adamın hayrı bir şey başka oluyor ya.
Adam direkt çözdü amına.
Direkt çözdü.
Mikrofonu kapataç yapınca
Bizde yaşansaydı bu kaosa sürüklenirdi bu olay. Ben size söyleyeyim, bu maç bitmezdi.
Bir saat tartışırdık.
Bu maç bitmezdi.
Söyleyeceğim. Fena üstünlük kurduk yalnız.
Yaparım. Ya erken.
Fena üstünlüğe bir bak hele.
Oğlum ben mental açıdan diyorum.
Konuşan Oğlum Teddy'yi yazmamışlar bile sıralamaya.
Oğlum Teddy yok
Boku seyrek düşermiş. Birazdan köyümüze baskın
Beyler ben taş 120 odunum var.
2 ve 4 attı.
Ulan 250 ne?
Oğlum 500 yemek ne ara kastılar, ben de biz yarrağı yedik.
Yarrağı yeme işi bu ya.
Burası sana tamamen Cibo'ya yazar biliyorsunuz.
Niye?
Ahmet abi nerede? Şunu bir götünden siksin silsin oyunu ya.
Ya kanka o da yenerim falan.
Ha adamın arkasına konuştu ama.
Hey ya ben durduk yere arkasından böyle atar gider yapayım dedim. Biz nasıl bu hale geldik ya?
Ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Gogo asker yaptı. Allah seni kahretsin.
Lan ne askeri daha
Lan taş niye topluyorsun bu çağda?
Ha, taş toplamıyor.
Ya şuna bak. Evleri çadırdan, odundan, peçeteden amına kodum taş topluyor ya.
Oğlum taşa geçelim diye işte.
Ya amına koydum. Ne pardon? Ne yapacaksın? Kalemi dikeceksin. Kalemi dikeceksin. Ahşaptan evde yaşıyorsun. Çadır lan çadır, evleri çadır. Taşı ne yapacaksın taşı?
Oyun başlayalı.
Şey söyleyeceğim.
Nasıl?
Ahmet abilerin takımında böyle şey yapılmazdı bu arada. Bağıracaksan.
Chat dayının ekranını şöyle söyleyeyim. Birkaç yere ele geçirdi ya.
Gogo'nun oyununu bitirdim ben.
Evet, bir oyun bitti orada ya.
Aa, 4 tane atlı yolladı lan benim buraya dayı.
O 4 tane attı yetti zaten. İnşallah bana yollamaz.
Nasıl?
Aa! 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 Yo. Ha tamam, saldırmadı.
Kanka benimkini yıktı.
Acıdı bana, acıdı bana, gidiyor gitti kanka.
Ya amına koyayım kanka.
Aa, benim köylerimi
Dərhal çıxın, Rusiyanın arvadını bağışsın ağzına verəcəklər. Burnuna yaşa yanacaq, sizin də mənliyinizi sikəcəklər. Çıxın oradan.
Hacı asker basmamışsınız ki.
Lan ne askeri, iki oduna vurdum, adam beni bekliyor. Amına koyayım. Neyin askeri oğlum? Oduna tıkladım ya. Daha yeni oduna tıkladım ya.
Askerimi nasıl iyileştireceğim?
İstedi.
Derhal çıkın amına koyayım.
Mən də sizə kömək.
Ahmet abi vurma. Heh, Ahmet abi kaçtı, korktu benden.
Ya kafayı ağlayacağım şimdi. Hayat çok zor. Hacı bunlar niye yürümüyor? Şey
Beyler ben karşı saldırıya geçeyim mi Cibo?
Sunucuyla bağlantı kesildi diyor. Bak benim burada ama çok büyük anlaki oldu. Bak şimdi. Köylülerim çalışıyor. Geldi ya, benim de pikeman'larım var, şeylerim var. <laughs> Yani bu alarmı çalıp burada tutabilirdim. He, tutsam ne olurdu? 5 dakika uzardı maç. Yalan, anladın mı? Ama harbi biraz şey oldu. Hayat çok zor.
Hacı bunlar niye yürümüyor?
Beyler ben karşı saldırıya geçeyim mi Cibo?
Sunucuyla bağlantı kesildi. Bak böyle olduk, işlerimin yarısı yok. Lag oğlum. E bütün işçilerimi kaybediş şeklime bak ya.
Oyun...
Kanka Allah sizi kahretsin ya.
Oyunu
Harbi diyorum, Allah sizi kahretsin. İmdat amına koyayım. <laughs> Bu olmasaydı kazanırdık. İmkanı yok ama yani bak burada benim işçilerim falan çok öldü beyler. Bak hayvan gibi işçim falan vardı. Şuna bak. Bir saniye sonra saniye. Bak odundakiler onlar bunlar hepsi pıf. Oyun donunca. Ya burada bağlantı kesildi, her şeyim öldü. Ya biraz daha dayanırdım 5 dakika. Çünkü baksana oğlum adam 2500 ben 1000. Hani şöyle 2 dakika daha dayanırdım, 3 hattı daha gelirdi yine yenerdi. Niye yürümüyor? Anladın mı?
Ben karşı saldırıya geçeyim mi?
Ama burada bir lag oldu, gerçeğini değiştirmiyor.
Bu.
Sunucuyla bağlantı kesildi diyor. Ki zaten Ahmet abi tek oynadığında lag falan da olmadı. 1 ve 5 6 yendi fena. 1 ve 6. Lag oğlum. E bütün işçilerimi kaybediş şeklime bak ya.
Oyun...
Kanka Allah sizi kahretsin ya.
Oyunu
Harbi diyorum Allah sizi kahretsin. İmdat amına koyayım.
Ben bir dalayım mı?
Kanka dalsana. Ne olur dalın bir yardım.
9 tane askerle Jahrein'e dalıyorum şu an.
Dal dal Ahmet abiye dal.
İnşallah alırım. Çünkü 100-200 tane avukatla savaşmıştı var daha önce. Hepsini kazandı biliyor musunuz? Ya kanka.
Kanka baksana. Onu çekeyim dayı nasıl giriyor dayıya bak bak.
Oğlum asıl Ahmet abi nerede ve ne yapıyor şu an?
Vay baksana şuna ya.
Kanka dayı gerçek savaş taktikleri kullanıyor savaşırken amına koyayım.
Ya bir de Ahmet abi.
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan.
Kanka 3 tane asker gönderiyorum Ahmet abiye. Kaçıyorum şu an.
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan.
Bu ne? Bu ne? Kanka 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 köylü Ahmet abi beni kuruyor benim yanıma. Kaçamadım.
Zeyno sana geliyorum.
Ahmet.
Zeyno senden kaç odun çıkar? Bana 31 odun lazım. Harbi 31 odun lazım.
Buraya bakar mısın? Bir görebiliyor musun bilmiyorum. Oraya bir heh, onu gördün mü?
Gördüm.
Ne yapacağım?
Hogwarts dikmiş oğlum senin evin yanına.
Adam imparatorluk çağına geçti ananı sikeyim.
Zeyno çadırda yaşıyor hala amına koyayım. Tağ'ın yanına Hogwarts diktiler. Hogwarts.
Dayı Cyber hangisi? Şura. Marklasana. Dayı ne olur elleme. Dayı çık. Dayı çık ya.
Dayı Cyber kaçtı, burada değil artık. Başka birinin yanına kuruldu.
Ha tamam, okey. Dayı bir böyle bir son bir umutları olsun. Öyle geçelim işlerinden. O çok keyifli oluyor.
Çekildim.
Böyle şey oluyor ya. Kanka ben için attım. Ağaç kesiyorum kanka. Kanka ağaç kesiyorum kanka. O olsun bir, anlatabiliyor muyum?
Gogo krallığımı 7 parçaya böldüm. Her birini map'in bir noktasına yolluyorum.
Alfred hav yok. Hav yok. Tamam özür dilerim. Alkış yaptığım için özür dilerim OE. OE özür dilerim OE. Ananın ama bu ev benim ya. Ben veriyorum kirasını ya.
Amına koyayım, gene birini yolladı. Çan.
O beni arıyor, <laughs> beni arıyor.
Emre?
Ananı sikeyim, hortkuluklarımdan biri öldü.
Adam benim oklarını
Katapult.
Lan benim base'e bak, adam Vayne gibi script gibi dodge atıyor benim oklarımı.
Amına oluyor.
Aha Chivalry yollamış.
Beyler bana bir şey oluyor.
Are you happy?
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Ben de map'e yarrak çiziyorum. Aa benim evim burada duruyor. İşte Rise Up zamanı bitches. <laughs> Çay koyun chat, yeniden başlıyoruz.
Ya 8000'e doğru yolculuk yapıyorsan 7000'desin. Elemanların birincisi 1000'de yani. Hani sen bunu adalet diyorsan bilmiyorum ya.
Abi bizlik bir şey yok. Gayet legal bir dövüştür bu yani.
Ya doğrusu Evet. Challenge onlar istedi. Doğru söylüyorsun.
Beyler yeterince dayanırsak bence sinir olup çıkarlar. Ne dediniz?
Yardım! Çan! Çan!
Alo.
Alo Cyber.
Alo He kanka.
Ahmet abi ne diyor biliyor musun? Buradaki VS bittikten sonra bir 5v5 atalım mı diyor.
5 ve 5 mi? CS'de mi? Atalım.
Ha, hadi.
CS'de alırız ama bak.
Bir 5v5 atalım diyor.
Tamam. Ama CS'de de ben 5 tane atlı basıp yollayacağım.
Kim çanları çal kanka.
Dayı bu beyzi ananı. Dayı zili abanıyor, dayı zili abanıyor, abanıyor. Kaçın bazı kişiler.
Kanka adam base alırken bir yandan maden kampı kurdu ya.
Edemeyeceğim. Zar zor yendiniz bir de. Aslında bir şey diyeceğim. Evet yani 13-11 aşırı yakın bitti de biraz kendimizi hani biz mallık vardı üstümüzde. Ben o konuşmayı yaptım ya arkadaşlar, adamlar 2 AWP evet. Flash smoke. Kendinize gelin dedikten sonra 2 e-sporcuyu da aktif e-sporcuyu da bu arada. Yani oğlum CS'de kendinize gelin beyler. Derhal çıkın oradan. Yani CS olayı derhal çıkın oradan.
2600 golda ben bunları buluyorum. Açtım dayı map'i.
Ha bir de bizde Zeyno vardı.
Oralara saklamış mı?
Dayı.
Nereden buldu bu?
Fethullah Gülen gibi saklanıyor köylü.
İnşallah görmemiştir.
Map'i açtı mı? Ulan köylü saklarız, FETÖ'cü damgası yeriz. Galatasaray tutarız, FETÖ'cü damgası yeriz. Amına koyayım. Ne avradım? Lan Bank Asya'da hayatımda hesabım olmadı ya. Ya.
Map'i mi açtı?
Kaçın kaçın.
Sakladım diyor. <laughs> Bak kaçıyor.
Bunun sonunu izleme ya.
Dayı burada. <laughs> Koptum amına koyayım.
Ondan ne yapıyor orada amına koyayım?
Dayı dur dur. Dayı dur Allah aşkına. Dayı 350 tane atlıyla geliyorum ona. İçinden geçeceğim.
Dur lan bari rakip base'i görek kanka.
Aha burayı yapabiliyorum dur. Yaptım.
Göremedik, base'i de göremedik. Buradaki ve buradaki çok fena.
Nereden gördü ya?
Volek.
Aim training'deyim. CS'de.
İbo.
Oğlum bu ne? Adam oba kurmuş.
Dayı kapısında bekleyelim dur. Her şeyi çekiyorum dayı map'teki.
Kanka işte bu benim ya.
Kanka Bir şey kuruyorlar. Kale yazıyor.
Kanka adam seni kafaya koymuş Hogwarts'la yenecek. Oğlum dayı şey dedi ta bana. Seni dedi şeyle yenerim dedi. İspanyolları alacağım, hiç de asker basmayacağım. Ya da dedi, 2v5 yapalım dedi. 2v5 seçti.
Sen neden 2v5 seçtin? Biz de siktirdin. Adam etrafıma kale kuruyor.
Odun topluyor kanka hala. Bence dayı yapay zeka.
Yine aklıma geldi o günler.
<laughs> Kanka oyun bitmiş anladın mı? Etrafını surla çekmiş de adam hala odun topluyor. Nasıl yeneceksin ki bunu? Hani odun Kereste kampı kuruyor amına koyayım.
bak amına.
Kereste kampı. Kanka Bence oyunu bitir, bir şey söyleyeceğim.
zeka gibi adam.
Benim oyunu bitirdiğim şeylere bak, madenlere. 34 odun, 31 et, Öcünü CS'de alacağız. 40 altın.
Dayı Sadece izliyoruz dayı. Onu <laughs> soykırılırken izleyelim dayı böyle.
Dayı bunlar bir daha Age of girmez.
Yo gireceğim bugün.
GG.
Fena. 31.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Mitolojide olay zaten. CS CS burası CS. İmajımız açısından çok kötü oldu burası.
Bir daha bak, bir daha Ahmet abiye herhangi bir şey söylersen, o ağzını açarsan senin amına koyarım.
Dayı olay çıktı.
Mitolojide fena.
Mitoloji.
Duymuş kanka, duymuş ya.
Mitolojide fena.
Bu gereksizdi ya. Uzun zaman.
Gel fena. Utanması sıkılması olmayan yılışık yüzsüz kimse.
Selamünaleyküm.
Anıl harbi Anıl. Anıl yaz amına koyayım, Anıl bu.
Ahmet Sonuç Anıl Parlak'ın aşiretiyle girdiği çatışmada hayatını kaybetti diyor.
Oğlum salak mısınız ya?
Mal mısınız ya?
Kafayı yiyeceğim ya.
Sen bu avukat bakmaya başla Cibo Editz.
<laughs>